Almanların ünlü spor dergisi Kicker, Alman birinci Ligi Bundesliga'da top koşturan iki yüz seksen altı futbolcu arasında yaptığı anketin sonucunda Türk milli takımında oynayan Nuri Şahin'i ilk yarının en iyi futbolcusu seçti. Başarılı futbolcu oyların yüzde otuz iki virgül altısını aldı. Türk milli futbolcu Nuri Şahin, Kicker dergisinde bu sonucu yaptığım çalışmalara verilen değer ve çalışmalarımın tasdik edilmesi olarak görüyorum. Kendilerine karşı oynadığım ve bu durumu en iyi değerlendirebilecek olan meslektaşlarım tarafından seçilmem büyük bir onur dedi.
Negativ unter Druck zu setzen, sondern positiv. Und ähm, das kann man so hinnehmen, wenn man
Derginin bu yıl şampiyon kim olur sorusunun cevabı ise açık farkla Nuri Şahin'in formasını giydiği Borussia Dortmund seçildi. Ankete katılan futbolcular, ligde kırk üç puanla en yakın takipçileri Mainz ve Leverkusen'in on puan önünde yer alan sarı siyahlı takımın bu üstünlüğünü sezon sonuna kadar koruyacağı görüşünde birleşti. Alman ikinci kanalı Z D F'de Nuri Şahin'le ilgili özel bir bölüm hazırlayarak Spor Stüdyosu programına konuk etti. Almanya'nın Lüdenscheid kentinde dünyaya gelen, Güney Vestfalya'daki Meinerzhagen kentinde büyüyen ve yerel R S V Meinerzhagen takımında oynamaya başlayan Nuri Şahin'in kısa sürede farkını fark ettirerek iki bin bir yılında Borussia Dortmund'a geçtiği belirtildi. Her geçen sezon daha iyi olmak için çaba harcadığını anlatan Nuri Şahin, Türk milli takımının teknik direktörü Guus Hiddink için Hiddink dünya standartlarında bir adam dedi.
holt sich die Anerkennung, äh, den Respekt der Mitspieler durch, äh, durch Leistung.